Sayın Garnizon Komutanım, ilimizin çok kıymetli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli koruyucu ailelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları. Bugün bir çocuğun hayatına dokunan, ona sıcak bir yuva, güvenli bir gelecek ve sevgi dolu bir kalp sunan koruyucu ailelerimizle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Koruyucu aile olmak toplumda çok önemli ve çok anlamlı bir rol. Sizleri bu anlamlı ve örnek davranış, davranışınız nedeniyle kutluyorum. Bir çocuğun hayatını sevgiyle, sabırla, anlayışla yeniden inşa eden her bir koruyucu ailemize yürekten teşekkür ediyor. Bu örnek sorumluluğu üstlenerek milletimizin en kıymetli hazinesi olan çocuklarımıza sahip çıkan tüm gönüllü ailelerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli aileler, sizler toplumumuzun sessiz kahramanlarısınız. Bir çocuğun kaderini değiştirmekle kalmayıp aslında ülkemizin yarınlarını da şekillendiriyorsunuz. Bugün her bir koruyucu ailemizin gösterdiği özveri, merhamet ve kararlılık sayesinde binlerce evladımız sıcak bir yuvada, güven içinde büyüyor, eğitimine devam ediyor ve topluma kazandırılıyor. Yaptıklarınızı takdir ediyoruz, önemsiyoruz ve her zaman sizlerin yanınızdayız. Her bir vatandaşımızı bu sorumluluğu paylaşmaya, bu çocuk, bir çocuğun umudu olmaya davet ediyorum. Bu sayımızı daha da yukarılara çekmek için siz değerli koruyucu ailelerimizin destek ve çabasına da ihtiyacımız var. Yaşadığınız bu güzel ve anlamlı tecrübeyi eş, dost, akraba ve iş arkadaşlarınıza anlatarak onların da aynı duygular içerisinde bu göreve talip olmalarını sağlamak çok kıymetli bir katkı olacaktır.
Bildiğimiz üzere bir çocuğun sağlıklı gelişimi için en temel unsur ailedir. Bu gerçekten hareketle bizler her platformda şu sözü söylüyoruz. Bir çocuğa verilebilecek en güzel hediye ailedir. İlimiz genelinde on dört ailemiz, on yedi çocuğumuza sevgi dolu birer yuva açmış, kan bağı olmasa da güçlü bir gönül bağı kurulmuştur.
Yasal temeli bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Medeni Kanunu'na, ilk uygulama örnekleri ise bin dokuz yüz altmış bir yılına dayanan koruyucu aile hizmeti zamanla sistematik bir yapıya kavuşmuş, iki bin on iki yılında saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan'ın himayelerinde başlatılan Gönül Elçileri projesiyle ülkemiz genelinde daha da yaygınlaşmıştır. Bugün Türkiye genelinde on bin altı yüz çocuğumuz koruyucu ailelerin yanında sevgi dolu bir ortamda geleceğe umutla bakmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle iki bin yirmi beş yılı Aile Yılı ilan edilmiştir. Bu özel yılda birazdan arkadaşımızın sunumunda da ayrıntılarını aktaracağı üzere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan yirmi beş altmış beş yaş aralığında evli veya bekar, düzenli geliri bulunan tüm vatandaşlarımızı gerek E-Devlet üzerinden gerekse il müdürlüğümüze doğrudan başvurarak koruyucu aile olmaya, çocuklarımıza sıcak bir yuva sunmaya davet ediyoruz.
iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Aile Yılı olarak ilan edilmiştir. Koruma ihtiyacı olan çocuklardan çeşitli nedenlerle biyolojik ailelerinin yanında e, olamayan çocuklarımızın, evlat edinmeye de eğer uygun değilse bu çocuklarımız koruyucu aile hizmetinden faydalandırıyoruz. E, koruyucu aile hizmetinden faydalanabilmek için de anne baba e, özelliklerini taşıyan, e, yine e, bu konuda e, uzun süreli e, olarak kalabilecek bireylerimiz, koruyucu ailelerimiz koruma ve bakım altındaki çocuklarımızın bakım sorumluluğunu yine devlet ile birlikte paylaşmaktalar. E-Devlet sistemi üzerinden başvurabiliriz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın web sayfasından başvurulabilir veya Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerimize birebir başvuru yapıp dilekçe verilerek başvuruda bulunulabiliyor. Koruyucu aile süreçlerinden bahsedeceğim. Sürecimiz nasıl ilerliyor?
Saatten sonra ne işin var küçücük çocukla? Kafam çekiyor mu? Zor olmuyor mu? E kendi çocuğum vardı, ne gereği vardı gibi gibi bir sürü gereksiz sözler işittim. Onlar bilmiyorlar ki evladım boynuma sımsıkı sarılıp anneciğim sizi asla bırakmayacağım derken bir çocuğun terk edilmesinin ne kadar acı olduğunu. Onlar bilmiyorlar ki senin küçücük bir hediye bile aldığında dünyaları vermişçesine yaşadığı sevinci, mutluluğu. Sevgili misafirler, hayatınızda çok büyük bir değişiklik yapmıyorsunuz. Sofraya fazladan bir tabak, bir yatak, gerisi sevgi alışverişi. Siz bir veriyorsunuz, o size bin veriyor karşılığında.
Çok teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.